Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Have you ever wondered how trees produce oxygen? Trees are amazing living things that help our planet. They take in carbon dioxide and release oxygen through a process called photosynthesis. This process needs sunlight, water, and carbon dioxide from the air. By growing more trees, we can improve air quality and fight climate change. Bu ifadenin çevirisine bakalım şimdi. Ağaçların nasıl oksijen ürettiğini hiç merak ettiniz mi? Ağaçlar gezegenimize yardım eden harika canlılardır. Fotosentez denilen bir süreçle karbondioksiti alır ve oksijen salarlar. Bu süreç için güneş ışığı, su ve havadan karbondioksite ihtiyaç vardır. Daha fazla ağaç yetiştirerek hava kalitesini artırabilir ve iklim değişikliğiyle mücadele edebiliriz. Evet, hadi o zaman cümleleri sırayla ele alalım. Have you ever wondered? Bu ifade hiç merak ettin mi anlamına gelir. Özellikle bir şey hakkında düşünmeye davet etmek için kullanılır. How trees produce oxygen. Bu ifade ağaçların oksijeni nasıl ürettiğini soruyor. Produce kelimesi üretmek anlamındadır. Ağaçlar fotosentez işlemiyle oksijen üretirler. Trees are amazing living things. Bu cümlede ağaçların muhteşem canlılar olduğu söyleniyor. Amazing kelimesi harika veya şaşırtıcı anlamındadır. That help our planet. Bu ifade ağaçların gezegenimize fayda sağladığını belirtiyor. Help kelimesi yardım etmek demektir. They take in carbon dioxide. Bu cümlede ağaçların karbondioksiti alması anlatılıyor. Take in ifadesi almayı veya içeri almayı ifade eder. And release oxygen. Bu ifade ağaçların oksijen saldığını açıklıyor. Release kelimesi salmak anlamındadır. Through a process called photosynthesis. Bu cümlede fotosentez süreci açıklanıyor. Process kelimesi işlem veya süreç demektir. Fotosentez, ağaçların ve bitkilerin güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen ürettikleri bir süreçtir. This process needs sunlight, water, and carbon dioxide from the air. Bu cümlede fotosentez sürecinin ihtiyaç duyduğu şeyler listeleniyor. Needs kelimesi ihtiyaç duymak anlamındadır. By growing more trees, bu ifade daha fazla ağaç yetiştirerek anlamına geliyor. Growing kelimesi yetiştirmek veya büyütmek anlamındadır. We can improve air quality. Bu cümlede havanın kalitesini artırabileceğimiz belirtiliyor. Improve kelimesi geliştirmek anlamındadır. And fight climate change. Bu ifade iklim değişikliği ile mücadele etme anlamına geliyor. Fight kelimesi mücadele etmek veya savaşmak demektir. Metin, ağaçların oksijen üretme sürecini, önemi ve iklim değişikliği ile mücadeledeki rolünü anlatıyor. Bugünkü videonun sonuna geldik. Şimdilik bu kadar ama bir sonraki çeviride yine birlikteyiz. Hoşça kalın.